Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Emrecan. Bugün daha doğrusu az önce bir video çektim. Hastayım ciddi anlamda. Hani videonun sonuna dikkat etmişsinizdir. Biraz heyecanlandım. Heyecanlanır heyecanlanmaz böyle nefesim böyle gidip gelmeye başladı. Çünkü hastayım. Acayip bir şekilde nefes alamıyorum şu anda ciddi ciddi. Ve sizin için video çektim. Ayrıca bu takip ettiğim YouTube kanallarını söylerken arkadaşlarım arasında tarafsız oyuncuyu unutmuşum. Yani onu da takip ederim. İyi bir çocuktur kendisi. Tarafsız oyuncudan Kaan, onun kanalına da abone olabilirsiniz. Daha doğrusu bu saydığım kanalların hepsine abone olabilirsiniz. Çünkü gerçekten has kanallar bence. Yani hastayım ve yani sizin için video çekiyorum arkadaşlar. Ayrıca ben 6-7 saat bilgisayarda hani toplam süre bu render yapıp videoyu yüklemeye çalışacağım. Ayrıca bayağı bir uzun oldu çünkü Fraps durmadan kapanıp durdu, videolar bölündü. Ben o bir videoları birleştireceğim. Ayrıca yani rahat 2 saat onlarla uğraşacağım. Videoyu hani render'a başlamadan önce size bir şey söylemek istedim. Hani ben bunu 7-8 saat uğraşacağım sizin için, hani yükleyeceğim falan, bir de hani bir daha hiç internete giremeyeceğim. Çünkü video yüklerken internetim acayip bir şekilde yavaşlıyor. Yani benim bu emeğimin karşılığını bir like ve yorum atarak, ayrıca da kanalıma abone olarak verebilirsiniz. Fazla uzatmayayım, videoya geçebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler, kendinize iyi bakın. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrecan. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Breeze Island 2 map'ini umarım güzel bir oyun olur. Bugün konum takip ettiğim YouTube kanalı arkadaşlar. Ayrıca da sesim biraz garip gelebilir, hastayım biraz, burnum tıkalı falan, boğazımda dolu, o yüzden sesim biraz garip gelebilir, kusura bakmayın. Önce bir ortaya gideyim, ortadan bir şeyler almaya çalıştıktan sonra başlarız konumuza ve salak gibi düştük abi. Şunları bir alalım. Tamam, şunu da alalım da insanlar gelişmesinler. Tamam, sen taş kılıç bulmuşsun, ortalığı kes öyle. Ben de şuraya gideyim de abi tier 2'yi alıyor mu? Alıyor. Biz de şuradaki tier 1 alıyoruz o zaman. Şunu bir bakalım, inşallah kılıç çıkar. İçinden çok güzel. İstediğim oldu. Evet arkadaşlar, konuma başlayayım. Bu abiyi nasıl alabiliriz? Sen bir öl. Laggersın, öleceksin. Öldün. Çok güzel. Şimdi kafayı yedi. Arkadaşlar konuma başlayayım. Kesin video bir an durdu ama kusura bakmayın. Konuma başlayayım. İlk takip ettiğimden, hani en çok takip ettiğimden en az takip ettiğime doğru sıralayacağım bu takip ettiklerime. Bak video geri geliyor. Kusura bakmayın, hani Fraps sanırım aşağıda kalmış. Ben aşağıda botumu giymeye çalışırken de Fraps'ı tıklıyorum herhalde. Bir şeyler olmuş işte, fixlenmiş.
Tamam mı? Şunu aldık. En çok takip ettiğimden en az takip ettiğime doğru sıralayacağım. Evet arkadaşlar, bunun birincisi İsmet RG, yani İsmet RG Ruling Game. Yani çok takip ettiğim YouTube kanalının birincisi o, yani aşırı takip ediyorum İsmet'i. Mesela sabah kalkar kalkmaz mesela bazen kendi kanalıma değil de İsmet'in kanalına bakıyorum, ne yüklemiş, yüklemiş mi video falan gibisinden. Kaliteli video çekiyor ve video çektiği videonun hakkını veriyor. Yani PvP'de sağ olsun onun sayesinde öğrendim. Yani PvP onun sayesinde gördüm. İkinci video kanalı Murat abi GF, en çok takip ettiklerim arasında. Murat abi yani zaten bu YouTube, yani YouTube ondan gördüm diyebilirim size. Yani YouTube'un ne olduğunu, nasıl bir şey olduğunu Murat abiden gördüm, öğrendim. Gerçekten çok kaliteli videolar çekiyordu. Hani bayağı önem veriyor ve komik, yani video çekerken hani güldürürken eğlendiriyor. Gerçi güldürürken tabii eğlendirecek de. Yani bayağı eğlenceli video çekiyor Murat abi. Zaten YouTube'u ondan gördüm. Ondan heves alarak başladım. Öyle yani Murat abiden gördüm. Onun dışında izlediğim Ohadion ve Yap Yap kanalları var. Bu kanallar burada Melih abi, Fırat abi ve başka kim vardı? Cem vardı. Bu üçlü tayfa benim çok komiğime gidiyor. Yani gerçekten efsane videolar çekiyorlar. Özellikle de eşek şakalarını çok izliyorum. Mesela moralim bozuk olduğunda bunların eşek şakalarını açıp izliyorum ve moralim düzeliyor. Ben mallık yapacağım, yine buradan düşeceğim gibime geliyor ama inşallah düşmem. Şunu yapabiliriz, inanıyorum. Hadi. Tamam, yaptık. Yani böyle izlediğim YouTube kanalı üçüncüsünü söylemeli. Zaten YouTube Mediacraft'talar hepsi. Hepsi bir şirketin kanalı. Yani daha doğrusu ikisi bir şirketin kanalı. Onun dışında kim var? NCS var. Yani No Copyright Sound var. Bu copyrightsız müzikleri sağlayan bir YouTube kanalı. Yani mesela bu videoların arkasına koyduğum müzikleri ben No Copyright Sound'dan alıyorum. Gayet de güzel, yani çok güzel, hoş müzikler var. Yani gerçekten video arkasına koyulabilecek müzikleri var. Sen kaçmasan iyi olur. İşim var. Hemen seni keseyim. Gapple mıydı? Sen bir aşağıya, çok güzel. Aldık. Adam var mı? Yok. Adam zaten üstteki şeyi almış herhalde. Bakalım, şunları atalım. Gereksizler bunlar. Bunları birleştirelim. Tamam abi. Şunu da şu şekil yaptık mı? Bakayım, bu da işime yarayacak bir şey diyeceğim de abi adam geldi. Hemen bir tüyelim buradan. Abi.
Seni okla alacağım. GG. Adamı gayet güzel aldık. İnşallah video çıkar. NCS'yi de söyledim değil mi? Aynen, NCS'yi de söyledim. Onun dışında kim var başka? Huahwi var. Huahwi'yi hani her ne kadar PvP bırakmış olsa da kendisini severim, böyle izlerim. Zaten hani ilk PvP taktikleri videosunu izledikten sonra baya böyle bir PvP böyle sevdim. Hoşuma gitti PvP. PvP bırakması üzdü beni şahsen. Çünkü yani efsaneydi o. Bir efsaneydi daha doğrusu. Sanırım MCSG 10.suydu o, yanılmıyorsam. Şimdi yalan söylemeyeyim. Gayet de güzel oynuyordu şahsi görüşüm. Çoğu kişi de zaten Türkiye'ye hani İsmet PvP Türkiye'ye getirdi ama İsmet de PvP ondan gördü bence. Çünkü zaten kendisi de söylemişti yanılmıyorsam bunu yine bir videosunda. Eski yani İsmet de baya böyle Huahwi'nin takipçisinden, yani eskiden bayağı takip ediyormuş. Yani zaten konuşma şeylerine falan böyle Huahwi bazen hani böyle övüyor falandı. Hani mesela Huahwi şey bırakmıştı falan, video bırakmış yanılmıyorsam İsmet hani hoş geldin falan videosu çekmişti. Huahwi geri döndü falan gibisinden. Yani İsmet de Huahwi'yi seviyordu, seviyor bence. Çünkü hani ben Huahwi sayesinde böyle adam akıllı PvP öğrendiğini düşünüyorum. Onun dışında Leaman var. Leaman'ı da hani eskiden izliyordum. Hani sarıyordu bir zamanlar da artık hani gerçekten hani izlememeye başladım. Sarmıyor artık ya, eskisi gibi Leaman'ı da izlemiyorum. Daha doğrusu hiç bakmıyorum neredeyse. Onun dışında sonra Ahmet Aga var. Ahmet Aga'yı da hani abone değilim fakat hani böyle videolarını izliyorum. Eğlenceli birisine benziyor. Ahmet Aga'yı da severim. Yani bunun dışında arkadaşlarım da var, hani izlediğim arkadaşlara. Onlar da kim diye sorabilirsiniz. O yüzden hemen inceden bir başlayacağım da şurada adam var. Hemen bu abi gelmeden ben buradan hemen 2 1 tamam. Bir tane de ok, biraz da ok yaptık mı tamamdır. Onun dışında kim var? Arkadaşlarımdan arkadaşlar Mr. Sabi var. Mr. Sabi benim en has takipçilerimden. Yani beni bayağı takip ediyor Mr. Sabi. Her videoma yorum yapıyor falan böyle, beni bayağı seviyor. Ben de onu çok seviyorum. Bayağı sevdiğim bir kişi Mr. Sabi. İki kişi o da var. Zaten 3 kişiyiz. Hepimiz demek ki buralardayız. Bakalım onlar ne yapacaklar merak ediyorum. Mesela ben bekleyeyim. Ortanın oralarda bekleyeyim. Onlar kapışsınlar, halletsinler. Ben de gideyim şuralarda bir yerlerde bekleyeyim. Bakayım pantolonumuz yoktu. Pantolonunu alalım şuradan. Tamam abi. Onun dışında Skydeck var, Gökhan. Gökhan'ı da hani nerede tanıştık? Bu Duffman PvP vardı, İbo'nun serverı. Oradan gördük, tanıştık. Yani Sav şeyle Gökhan'la. Gökhan da iyi bir çocuk. Hani böyle samimi. Hani PvP'si de baya güzel, böyle çok güzel şey yapıyor. Ne yapıyor? Yani şey yapıyor.
Neden jitter click yapıyor? Jitter click bayağı iyi kullanıyor. Yani jitter click bir yapıyor, aklınız duruyor böyle. Bakayım adam bu. Dalsam mı Gapple yiyip? Gapple yiyip dalacağım abi. Adam iyi birine benziyor. Neyse gel şimdi sen. Gel buraya. Gel. Tamam abi aldık. GG. Hemen bir ortaya uğrayalım. Bir tane daha Gapple yiyeceğim. O adam her an gelebilir. Ortaya bir uğrayıp hemen Diamond kılıç yapmam lazım. Bakalım abi. Biraz heyecanlandım ama yine de iyi gidiyoruz ya. Hoş gidiyoruz. Yani oynayışımız gayet güzel şu anda. 4 tane Gapple vardı, birden 2'ye düştü. Nedenini anlamadım. İyi güzel. Yine iyi oynuyoruz. Hoşuz. Onun dışında sonra kim var? Kutay HD var. Kutay PvP var. Zaten iki kanala geçti sonradan bu Kutay. Kutay gayet hoş bir çocuk. Yani arkadaşlığı falan bayağı samimi böyle. Bana mesela ben bu şeyi kaybettiğim zaman yani şeysiz, premiumsuz kaldığım zaman ben de bana kendi presini vermeye çalıştı sağ olsun. Almadım böyle. Bayağı iyi bir çocuk Kutay'da. Kutay'ı da severim. Öyle yani Kutay da iyi çocuktur. Yani Kutay'ın kanalı da gerçi PvP bıraktı diye hatırlıyorum da 4 8 tane neyse dur. Biz yapmayalım kendimize bir. Şunu bir 5'e alalım. Seni de gel şöyle yapalım. Bir tane daha neyse dur yemeyeceğim. Zaten 2 tane kalbimiz var garanti. Oyunu kazandığımızı düşünüyorum. Seni bir alırım. Alır seni inşallah. Gel. Okla almaya çalışacağım. Katniss atmaya çalışacağım. Da abi kaçıyor ya, kaçma. Canım gelsene buraya. Sen can ve regenere edeceksin. Za. Gel bakayım buraya. Tamam abi, GG. Oyunu kazandık. Takip ettiğim YouTube kanallarında size bu bölümde söyledim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.